Gedik Piliç her zaman sizler de biliyorsunuz hep e, ilklerin firması. E, bundan beş yıl öncesinde e, Çin'e ilk ihracat yapan firma Gedik Piliç'ti. Bugün de Avrupa'ya ilk ihracat yapan Gedik Piliç. Burada tabii ki e, sadece bu Gedik Piliç'in e, çabalarıyla olmuş bir şey değil. Tabii bakanlığımız yıllardır uğraşıyordu Avrupa'ya e, piliç eti verebilmemiz için. E, tabii Tarım Bakanlığı e, en altından işte ilçe tarım müdürlükleri, il tarım müdürlükleri, e, işte Tarım Bakan yardımcılarımız ve Sayın Bakanımızın katkılarıyla e, bu tabii ki bizlere nasip oldu yani. E, yıllardır e, bizim de Avrupa'ya e, ihracat yapabilmemiz için e, çaba gösteriyorduk. E, bunu da e, son günlerde yaptık yani. İlk firma olacağız tabii. İlk firma olacağız. E, arkasından da tabii ki e, Avrupa'nın tüm ülkelerine, yani sadece e, bir ülke değil, e, hepsine vereceğiz. Tabii burada İngiltere de e, arkasından, orası da bekliyor. Oraya da vermeye başlayacağız yani pişmiş ürün olarak. İlk ürün e, pişmiş ürün. E, Avrupa'ya pişmiş, pişmiş ürün olarak açıldık zaten. E, o da Hollanda'ya gidiyor ilk ürünümüz. E, arkasından tabii ki diğer Avrupa ülkelerine de e, işte bağlantılarımız var. Göndermeye başlayacağız yani. Avrupa'da e, ciddi bir Türk var yani. E, orada e, Türk e, e, kesimine e, Sadece oradaki Türklere ürün vermiş olsak, e, hani bilmiyorum, e, biz buradaki üretmiş olduğumuz üretimin belki yüzde yirmi beşini falan e, Avrupa'ya gönderebiliriz diye düşünüyorum. Bu da şöyle, e, bizim aylık üretimimiz sekiz bin tonlarda falan. Yani yıl olarak yaparsan doksan altı bin ton gibi falan. yüzde yirmi beşi dersen yirmi yirmi beş bin ton hedefimiz var burada bir yıl içerisinde, yani iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Son iki yılda, yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında yaklaşık altmış milyon dolarlık falan bir yatırım yaptık. Bu iki bin yirmi beş yılında da yaklaşık bir otuz milyon dolarlık daha yatırımımız olacak. Bu tabii ki çiğ taraf ve pişmiş tarafına, özellikle pişmiş tarafına daha fazla yatırım yapıyoruz. Ee, bir de son dönemlerde sektörde en e, hızlı büyüyen e, firma Gedik Piliç. E, yani şu an ilk beşin içerisinde e, diyebilirim yani. Hani e, öne gelen firmalardan birisiyiz. Şimdi e, şu anki mesela kesim kapasitemiz üç hattımız var. E, yani istersek altı yüz altı yüz elli bin tavuk kesebileceğiz günlük yani. Bu da yaklaşık bin bin iki yüz ton et demektir yani. Önü açık bir e, sektör, onu söyleyeyim. E, Avrupa'da e, ve dünyada e, tüm gıda, yani et olarak söyleyeyim, e, tüm et ürünlerinin içerisinde en fazla tüketilen e, ürünlerden oluyor kanatlı eti. Yani maalesef biz de birazcık e, geride kalıyoruz Avrupa'ya göre. E, ama ben inanıyorum ki önümüzdeki günlerde e, daha da artacaktır yani. Hani bizim bu üretmiş olduğumuz kapasiteler falan yetmeyecektir. Daha ilave kapasitelere yatırım yapılacaktır diye düşünüyorum. Dönerimiz var. E, döner, kaplamalı ürünlerimiz var. E, işte köfte grubu, e, sucuk, sosis ve salam var. Tabii e, ilerleyen günlerde bu daha çeşitli ürünlere e, de geçme, geçeceğiz diye düşünüyorum. E, hani şöyle söyleyeyim. Hani pişmiş tavuğa varıncaya kadar bütün pişmiş tavuk, yarım pişmiş tavuk, e, ne bileyim işte tavuğun diğer pişmiş ürünleri, işte e, bu kanattır, e, bu göğüs etidir, bu bagettir. Yani çok e, çeşitli ürünleri pişirip de göndereceğiz yani.